Merhaba ve The Deep Dive'a hoş geldin. Bugün masada e, oldukça hararetli bir konu var. Hatta biraz endişe verici diyebiliriz. Yani Almanya ve Avusturya gibi devlerden bahsediyoruz. O meşhur Made in Germany markasının neden son zamanlarda böyle teklediğini, o dev şirketlerin neden birer birer fabrikalarını kapattığını hiç düşündün mü? İşte bu konuyu senin için derinlemesine inceliyoruz.
Elimizdeki kaynaklarda öyle tek bir makale değil, adeta bir şey, fikir savaşı gibi. Farklı uzmanlar, sanayiciler, yorumcular, herkes sanayisizleşme, enerji maliyetleri, devletin rolü gibi konularda konuşuyor ve çoğu zaman taban tabana zıt şeyler söylüyorlar. Yani burada tek bir doğru bulmayı bekleme.
Aynen öyle. Bizim görevimiz de zaten bu. Bu karmaşık tartışmanın içindeki ana argümanları bir ayrıştırmak. Kim neyi savunuyor? Bu ekonomik tablonun arkasındaki nedenler ne? Bunu anlamana yardımcı olmak istiyoruz. Bir yanda her şeyin sorumlusu olarak o devasa yeşil dönüşüm politikasını gösterenler var. Diğer yanda da sorun yeşil politika değil, politikasızlık diye isyan eden sanayiciler. İnanılmaz bir zıtlık. Bakalım bu işin içinden nasıl çıkacağız?
Başlayalım o zaman. Dediğin gibi bu soyut bir konu değil, yani insanların hayatına dokunan çok somut gelişmeler var. Mesela kaynaklardaki en çarpıcı örneklerden biri Berlin yakınlarındaki Mercedes fabrikası. Kapanıyor. Bu kendi başına bile dev bir haber.
Kesinlikle. Mercedes bu yani. Alman sanayisinin sembolü. Ama anladığım kadarıyla bu sadece buzdağının görünen kısmı, doğru mu? Bir domino etkisinden bahsediliyor.
Tam olarak öyle. Özellikle Avusturya gibi ülkeler için durum daha da e, vahim. Çünkü ekonomileri büyük ölçüde Alman sanayisine parça üretmeye dayanıyor. Almanya'daki bir otomobil fabrikası yavaşladığı anda Avusturya'daki yüzlerce KOBİ, yani küçük ve orta ölçekli işletme bundan direkt etkileniyor. Zincirleme bir reaksiyon bu.
Kaynaklarda bu durumu özetleyen, hani hem komik hem de biraz trajik bir örnek vardı. Şu Avusturya'nın demiryolu şirketi Westbahn.
Evet, evet. O gerçekten de bütün resmi anlatan küçük bir detay gibi. Westbahn yeni tren setlerini Avrupalı üreticilerden falan değil, Çin'den alıyor ve bunu savunurken de yani adeta bir itiraf gibi ama en azından koltukları yerli üretim Avusturya'dan diye övünüyorlar.
İnanılmaz. Yani bir zamanlar lokomotif üreten bir sanayi ülkesi, şimdi sadece koltuk üretebildiği için seviniyor. Bu özgüvenin ne kadar sarsıldığını gösteren çok acı bir detay aslında.
Kesinlikle ve bunun bir de sosyal boyutu var. Tartışmada bunun altı özellikle çiziliyor. Mesela eski Doğu Almanya topraklarındaki bölgelerde bu sarsıntı çok daha sert hissediliyor. Çünkü oradaki insanların batıdakiler gibi nesiller boyunca birikim yapma, bir servet oluşturma şansı hiç olmamış. O yüzden ekonomik bir darbe geldiğinde tutunacakları bir şeyleri yok. Düşüşleri çok daha ani oluyor.
Bu da doğal olarak bir güvensizlik ortamı yaratıyordur.
Peki bu güvensizlik sadece ekonomik mi? Yani insanlar sadece işlerini mi dert ediyor?
Hayır, çok daha derin. Kaynaklarda iş dünyasını temsil etmesi gereken kurumların bile bu güvensizliği körüklediği eleştirisi var. Örneğin Avusturya Ticaret Odası gibi dev bir yapıdan bahsediliyor. Normalde sanayicinin hakkını savunması gerekirken, kurumun kendi içindeki devasa maaş artışları, skandallar, verimsizlik gibi şeylerle gündeme geldiği söyleniyor.
Anladım. Yani, yani sanayici bir yandan maliyetlerle boğuşuyor, bir yandan geleceği göremiyor, dönüp yardım isteyeceği kuruma bakıyor, orada da bir çürüme görüyor. Bu bizi kim temsil ediyor, kime güveneceğiz sorusunu sorduruyor olmalı.
Tam da bu, işte bu genel çaresizlik hissi tartışmanın ana zeminini oluşturuyor aslında.
Tamam, tablo oldukça net. Ortada ciddi bir sorun var. Fabrikalar kapanıyor veya taşınıyor. Bu konuda herkes hemfikir. Ama neden diye sorduğun an, işte o an film kopuyor. Kaynakları okurken beni en çok şaşırtan buydu. Sanki iki ayrı evrenden bahseden insanlar var. İki taraf birbirine yüz seksen derece zıt şeyler söylüyor. İlk teoriyi bir açalım mı? Şu her şeyin suçlusu yeşil politika diyenler tam olarak neyi kastediyor?
Bu argümanın merkezinde Almanya'nın meşhur enerji dönüşümü politikası var. Energiewende diyorlar. Bu görüşü savunanlar diyor ki, Almanya tamamen ideolojik bir kararla nükleer enerjiden sonra kömür ve gazdan aynı anda vazgeçmeye çalıştı. Yani enerjinin üç temel direğini bir anda kesip her şeyi rüzgar ve güneş gibi e, hem istikrarsız hem de çok pahalı kaynaklara yüklemeye kalktılar. Sonuç ne oldu? Enerji fiyatları patladı ve Alman sanayisi küresel rekabette ayakta duramaz hale geldi.
Fiyatların patlamasından bahsediyoruz da ne kadarlık bir maliyetten söz ediliyor? Yani bu tür dönüşümler hep maliyetlidir. Onu facia yapan ne?
İşte burada rakamlar devreye giriyor ve gerçekten akıl almaz. Tartışmada bu dönüşümün sadece ilk aşamasının maliyeti için yaklaşık iki trilyon avro deniyor.
iki trilyon mu dedin? Bu rakamı bir an durup düşünmek lazım. Bu Almanya'nın yıllık gayri safi yurt içi hasılasının neredeyse yarısı demek. Sadece tek bir enerji politikası için. İnanılmaz bir bedel.
Kesinlikle. Ve bu maliyetin faturasını birileri ödemek zorunda. Bak bir örnekle somutlaştırayım çünkü bu çok çarpıcı. Kaynaklara göre nükleer bir santralin ürettiği elektriğin kilowatt saat maliyeti yaklaşık dört sent. Ama devlet bir rüzgar türbini işletmecisine ürettiği elektrik için on iki sent ödemeyi garanti ediyor. Arada tam üç kat fark var. Bu farkı da ya sanayici ödüyor ya da sıradan vatandaş.
Peki bu sadece Almanya'nın iç sorunu mu? Yani faturayı sadece Almanlar mı ödüyor?
Yapısını bu şekilde istikrarsızlaştırınca ne yapıyor?
Arzın yetmediği anlarda komşularının elektriğini çekmeye başlıyor. Bu da bir anda Polonya'da, İsveç'te, yani ortak Avrupa enerji piyasasındaki her yerde fiyatları yukarı çekiyor. Kendi sorununu komşularına ihraç ediyor bir nevi.
E bu durum komşularının pek hoşuna gitmiyordur herhalde.
Hiç gitmiyor. Hatta tartışmada geçen bir anekdot var, durumu çok iyi özetliyor. Norveç, bizim ucuz hidroelektrik gücümüzü Almanların başarısız enerji politikasını sübvanse etmek için kullandırtmayız diyerek Almanya'ya yeni bir denizaltı kablo hattı çekmeyi reddetmiş. Bu sorunun artık sadece Almanya'nın iç meselesi olmadığını, ciddi bir Avrupa sorununa dönüştüğünü gösteriyor.
Bu çok net ve güçlü bir suçlama. Yani ideolojik bir yeşil politika sadece Alman sanayisini değil, tüm bölgeyi altüst ediyor diyorlar. Mantıklı da görünüyor. Ama kaynaklarda beni asıl şaşırtan tam tersini iddia eden bir grup olması. Onlar sorun yeşil politika değil, politikasızlık diyorlar. Bu nasıl mümkün olabilir? Yani aynı verilere bakıp nasıl bu kadar zıt bir sonuca varıyorlar?
İlginç bir şekilde onların odağı tamamen farklı bir yerde. Onlar enerji fiyatının yüksekliğinden çok öngörülemezliğinden şikayetçi. Diyorlar ki fiyatın yüksek olması bir sorun, evet, ama sanayici için asıl katil belirsizliktir. Yani bir yatırımcı için yarın ne olacağını bilmemek bugünün yüksek faturasından çok daha korkutucu. Onların dilinde buna planlama güvencesi deniyor.
Planlama güvencesi. Yani bana bir yol haritası ver, neyse maliyete katlanırım ama beni yolda bırakma mı diyorlar.
Bir enerjiye yatırım yapan küçük bir şirketsin. Hükümetin teşviklerine güvenip borca girmişsin, paneller, türbinler kurmuşsun, sonra hükümet bir gece yarısı kararıyla o teşvikleri kesiyor. Bir anda ortada kalıyorsun. Yüzlerce şirket bu şekilde batmış. Bu ortamda hangi akıllı yatırımcı bir sonraki yeşil projeye milyonlarca avro bağlar?
Anladım. Aslında devletin tutarsızlığından yakınıyorlar. Başka örnekler var mı bu konuda?
Olmaz mı? Otomotiv sektörü en bariz örnek. Kaynaklarda deniyor ki eğer Avrupa'da her üç beş yılda bir içten yanmalı motorları iki bin otuzda mı yasaklasak yoksa iki bin otuz beşte mi yoksa hiç mi yasaklamasak tartışması yeniden alevlenirse hangi otomotiv devi milyarlarca avroluk on yıllık bir yatırım planı yapabilir ki? Elektrikli araca mı yatırım yapsın, sentetik yakıta mı, hidrojene mi? İşte bu ziksaklı, kararsız politika sanayinin en büyük düşmanı olarak gösteriliyor. Net bir yön ve istikrar istiyorlar.
Gerçekten tam bir ikilem. Yani bir taraf devlet yeşil enerjiye geçeceğim diye çok fazla müdahale edip her şeyi mahvetti diyor. Diğer taraf ise devlet net bir yön çizip arkasında kararlılıkla durmadığı için her şey mahvoldu diyor. İki taraf da devleti suçluyor ama tamamen zıt nedenlerle. Bu durum bizi daha temel bir soruya getiriyor.
Devlet bu denklemin neresinde durmalı? Çözüm mü yoksa sorunun ta kendisi mi?
Bu aslında devletin ekonomideki rolüne dair o klasik yüz yıllık tartışmanın ta kendisi. Bir görüşe göre girişimciler, sanayiciler en iyisini bilir. Devlet sadece rekabetin adil olduğu bir ortam yaratsın, vergisini toplasın ve gölge etmesin yeter. Piyasa en verimli yolu bulur.
Kulağa liberal ve mantıklı geliyor. Peki karşı görüş ne diyor?
Karşı görüşse bu yaklaşımın yirmi birinci yüzyıl gerçekliğinde e, biraz naiflik olduğunu savunuyor.
Özellikle Çin gibi devletin ekonomiyi bir orkestra şefi gibi yönettiği, stratejik sektörleri milyarlarca dolarla desteklediği devasa bir rakibin varken.
Biz karışmayalım, piyasa bulsun demenin intihar olduğunu söylüyorlar. Yani sen kurallara göre oynamaya çalışırken karşıda kuralları baştan yazan bir oyuncu var. Bu ortamda bir sanayi stratejin olmaması teslim olmak demektir diyorlar.
Peki kaynaklardaki tartışmada devletin performansı nasıl değerlendiriliyor? Yani devlet bir strateji belirleyip uygulayabilecek kapasitede görülüyor mu?
İşte orada da karamsar bir tablo çiziliyor. Devletin verimsizliği ve liyakatsizliği de sert bir şekilde eleştiriliyor. Mesela Avusturya'da kabinelerin sürekli şişirilmesi, hiçbir somut işlevi olmayan sadece siyasi denge için yaratılmış devlet sekreterliği pozisyonları gibi örnekler veriliyor.
Bu konuda aklımda kalan trajikomik bir örnek vardı. Şu deregülasyon, yani bürokrasiyi azaltmak için atanan devlet sekreteriyle ilgili.
Ah evet, o gerçekten inanılmaz bir hikaye. Tartışmada anlatıldığına göre bir devlet sekreteri bürokrasiyi azaltmakla görevlendiriliyor ama hiçbir yetkisi olmayan bir bakanlığa atanıyor ve görevi boyunca yaptığı tek şeyin dünyanın farklı yerlerindeki deregülasyon konferanslarına katılıp bolca masraf yapmak olduğu iddia ediliyor.
Yani Bürokrasiyi Azaltma Bakanlığı kurup başına bir bürokrat atayıp onu da dünya turuna göndermek gibi bir şey bu. Gerçekten trajikomik. Bu tür örnekler varken insanların devletin çözümün bir parçası olabileceğine inanması çok zor tabii.
Kesinlikle. Ama tartışmada bir de üçüncü, daha farklı bir bakış açısı sunuluyor. Belki de sorun ne politikanın kendisi ne de politikasızlık. Belki de sorun zihniyetin kendisindedir diyorlar.
Nasıl yani?
Şöyle ki belki de asıl mesele geçmişin fosil yakıtlara dayalı o bol ve ucuz enerjiye alışkın ekonomik modellerine takılıp kalmaktır. Kaynaklarda Ukrayna'daki savaşın sadece siyasi bir savaş olmadığı, aynı zamanda Donbas'taki lityum gibi, nadir toprak elementleri gibi geleceğin sanayisi için kritik olan kaynaklar için de bir savaş olduğu hatırlatılıyor.
Belki de asıl mesele bu yeni enerji ve kaynak gerçekliğini kabul edip geleceğin endüstrisini inşa etme cesaretini gösterememektir. Yani sürekli dikiz aynasına bakarak geleceği planlamaya çalışıyoruz ve bu yüzden kaza yapıyoruz.
İki. Tüm bu karmaşık argümanları, suçlamaları ve teorileri bir araya getirdiğimizde ne anlama geliyor bu? Elimizdeki kaynaklar bize iki farklı ve birbiriyle çelişen hikaye anlatıyor gibi. Biri iyi niyetli ama felaketle sonuçlanan bir çevre politikası hikayesi, diğeri ise aslında gerekli olan bir dönüşüme korkakça yaklaşıp kararlılıkla bağlı kalma konusundaki başarısızlığın hikayesi. Senin için hangisi daha ağır basıyor?
Bu sorunun net bir cevabı yok. Çünkü muhtemelen her iki hikayede de doğruluk payı var. Ama bunu daha büyük resme bağlarsak bu sadece Almanya veya Avusturya'nın sorunu değil. Gelişmiş tüm ekonomilerin küresel rekabet ortamında ve bu yeni enerji gerçekliğinde kendilerini nasıl yeniden konumlandıracağıyla ilgili temel bir soru bu. Sanayi toplumu dediğimiz yapı iki yüz yıl boyunca enerjiye ucuz ve bol erişim üzerine kuruluydu. O denklemin temeli sarsıldığında tüm yapının sallanması kaçınılmaz. Şu an o sarsıntıyı yaşıyoruz.
Çok doğru ve bu sarsıntı bitmiş değil, belki de daha yeni başlıyor. Tartışmada bir konu sadece bir anlığına geçiştirilmiş ama bence gelecekteki en büyük belirleyici o olacak. Sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünmeleri için son bir soru bırakmak istiyorum. Yapay zeka.
Evet, denklemi tamamen değiştirebilecek o büyük bilinmeyen.
Aynen. Yapay zeka modellerini eğitmenin ve çalıştırmanın ne kadar muazzam bir enerji tükettiği artık biliniyor. Veri merkezleri devasa birer enerji oburuna dönüşüyor. Biz daha bugünün enerji sorunlarını, mevcut fabrikaları nasıl ayakta tutacağımızı tartışırken, kapıda bekleyen bu devasa talep artışı bu denklemi tamamen alt üst edebilir mi? Sadece fabrikaları değil, aynı zamanda küresel bir dijital beyni de beslemek zorunda kalacağımız bir gelecekte sanayi stratejisi ya da enerji politikası ne anlama gelir? İşte bu, üzerinde düşünmeye gerçekten değer bir soru.